Şimdi döke saça yoğuruyorum. Suyumu da masaya iki oldu döktüm. Yumuşacık bir hamur yoğuruyorum. Hamurumuzu örttük. Mayalanınca görüşürüz. Bükmemizin iç harcını hazırlayın. Ispanağımızı bu kadar pişirdim. Yumurtasını kırıyoruz. Bunları böyle karıştırarak pişiriyorum. Böyle parmaklarımla açıp şöyle bir bakalım. Harika oldu. Suyumuzu biraz dökelim şuraya. Biraz da mendile. Göz kararı yapıyor. Bugün bükme yapacağız. Burada bir yemek kaşığı mayayı şey ettim. Mayamız. Biraz şekerimiz. Tuzumuzu buraya koyduk. Şimdi döke saça yoğuruyorum. Suyumu da masaya iki oldu döktüm. <laughs> Çok kolay olur. Çok da, da lezzetli olur bu bükme. Bugün ıspanaklısını yapıyorum. Suyumuzu hafif ılıtıyoruz.
Yumuşacık bir hamur yoğuruyorum. Ali yeni açan çiçeği bir çek, ne güzel o. O sarı.
Hangi sarı mı?
Hamuru yoğurdum. Kıyılarını kazıyıp mayalanmaya bırakıyorum. Hamuru yoğurdum, mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi örteceğiz hamurumuzu. Hamurumuzu örttük. Mayalanınca görüşürüz. Buraya etmiş çilliler.
Aşağıda da var.
Var mı?
Şu köşeye yetmiş.
Kaç tane Ali uzanabilir miyim?
Üç dört tane ben onu vereyim.
Dur bak.
Kızım. Gel bakayım. Yumurtlayacak mısın sen?
Kafanı vurun. Yumurtamızı aldık. Ispanağımıza kıralım. Bükmemizin iç harcını hazırlayın. Ispanaklarımızı doğradık. Burada böyle bir birkaç dolandırıyoruz, haşlıyoruz diye. Ondan sonra yumurtasını kırıyoruz. Soğutup bükmemizin içine koyuyorum. Çok güzel olur bu.
Ispanağımızı bu kadar pişirdim. Yumurtasını kırıyoruz. Kaçırıyorlar.
Gelin gelin. Horoz gel kaçma.
beş tane yumurta kırdım. Bunları böyle karıştıralım, pişiriyorum. Hamurumuz mayalandı. Arı gel. Arı da döndü durdu. Çok güzel oldu. Bunu şöyle keselim. Hamurlarımız bir beş dakika böyle bekleyiversin. Ben de şunu toparlayayım. Kalanını.
Var ya, ıspanağa mı geldi? Vızır vızır. Yumağımızın birini buraya saklayın. Şimdi şu uğraları kazımadan haşhaşımızın içine ayçiçek yağını döktüm. Biraz da tereyağı attıydım böyle. Elimde bunu da böyle karıştırıvereceğim. Mayalı bükmesi çok güzel olur, çok tatlı olur. Yumuşacık. Gevde istiyorsanız biraz bekledivereceksiniz. Yumuşak istiyorsanız da tam tavında alacaksınız. Biraz çektiği için. Şimdi dürüyorum ben bunu. Ay kıvırıyorum. Böyle biraz bas, bastırıyorum. Şöyle kesince iki bükme çıkarttıran diye.
Haşhaşımızı kapatalım, arı marı girmesin. Şöyle karer karer kesiyorum. Bunlara göz kararı denir. Böyle parmaklarımla açıp yumurtamızı kırdığımız iç harcımıza biraz da pul biber ekledim. Bunun yemesine doyulmaz. Ispanaklı, yumurtalı.
Yavrulara bak.
Ay. Böldürüverdim hadi.
Niye?
Birkaç da peynirli yapıyoruz.
Karaoğlan gel. Bak yine burada.
Şöyle biraz yağ gezdiriyorum. Üç yemek kaşığı işte anca. Fırınımı sildiğim kara bezleri böyle bandırıyorum suya. Şuraya kaldırıyorum. Fırınları bir silivereceğim. Tepsi olduğu için.
Açtık anam, açtık anam.
Tepsimiz çok güzel oldu. Şöyle bir bakalım. <clears throat> Altı da çok güzel olmuş. Hani bunu ben aşağı şöyle koyayım da ben alın.
Alo.
Hadi şöyle ben alayım. Pidelerimizi koyalım. Hemen şöyle sündürmeden.
Bir tane valla çatlamış.
<laughs> Canlarım ekmek, ekmeğimizi pişirdik, bükmemizi. Şöyle çeviriyoruz. Altı üstü hiç şey etmeden gayet güzel pişti. Fırının gal dilinden anlamaya başladım. Tabi. İki, iki sene olduk mali yapalı.
Olduk herhalde.
İki senede yine birbirimizi tanıdık.
Gerçi iki sene tam olmadı da.
<laughs> Ay, şöyle dedim de.
Şimdi.
Dedim ya her zaman diyorum ben bu tepsiler demir olduğu için böyle ellemez de şöyle kalırsa hemen küflen veriyor. Nemeriyor şey buharıyla ekmek böyle ters çevirirsen tepsileriniz küflenmiyor. Ben de o yüzden hemen gayretli gayretli çevirmeye çalışıyorum. Ali de yardım ediyor. Canlarım çok güzel oldu. Ispanaklı peynirli. Ay, birkaç peynir ettim galiba. Ispanağına yumurta, yumurtalı. Canlarım videomu beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Bir tane de böyle ak şey ettim, büde ettim. Onu otlu yapıyoruz ya, fırını biraz çok kızdırıyor. Tepsiyi öne pişiyor. Tepsiyi aldık. O ak büdeleri de öne koydum. Köye gittiydim, süt gettim, kaymağını aldım. O ak büdeleri de ondan yiyeceğiz. İnşallah. Canlarım çok. Allah'ım herkes yesin, herkese versin Allah. Bükmemizin içi böyle canlarım. Harika oldu. O güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka videoda görüşürüz. Şunun güzelliğine bakın. Şimdi hem gevrek hem biraz sonra yumuşacık bükme olacak.